Haftadan beridir Hülya Kaya iki bin on yılından iki bin yirmi bir yılına kadar gene kendiyle çalışan o Goliath, Goliath Voli dedikleri yaratıklar. Şimdi de bir haftadan beridir ellerine yedi tane benim çoluk çocuğumu geçirmişler. yedi tane benim akrabamı geçirmişler, onlara işkence yapıyorlar. Sevcan Keser, Cihan Keserler, Magdalena Gerlachlar, Anna Ivana Çesiyeskalar. Bunlar hepsi aslında Türkler. Bunlar Hakkı Koç'un Polonyalı ve Rus gelinlerim dedikleri kişiler ve İsmail İleri, Kemal İleri, Müslüm İleri, Murat İleri'nin Polonyalı, Romanyalı, Bulgaristanlı sevgililerimiz dedikleri kişiler. Hasan Hüseyin Sezgin'in aynı şekilde akrabaları. Yani benim babamın köylülerinin ve benim annem Melek Sarıgül Yıldırım'ın, ki Borine Yıldırım, yani doğumdan Yıldırım kızlık soyadı, onun akrabaları ve babamın Seyit Ali Sarıgül'ün köylüleri. Onların gelinleri, onların sevgilileri, erkekten dönme sevgilileri bunu yapıyor. İşkence. Canları istedikleri zaman bugüne kadar ne diyorlardı? Kur'an'ı yiyeceksiniz. Halbuki ben İslam bir ülkede doğdum. Benim nüfus cüzdanımda İslam yazıyordu. Ya. Regine Noll denilen bir yaratığı kendilerine almışlar. Kadın kendisini diyakoni olduğunu iddia ediyor. Solvodi'de çalışıyor. Ve yıllardan beridir Karin Lauinger denilen sahtekar Betroyer'le bunlara yardım ediyor. Hülya Kaya denilen yaratık da Hülya Könen ismini almıştı. Nurten Pavlak ismini almıştı. Sevcan Keser, Cihan Keserlerle Magdalena Gerlach. Çeşit çeşit isim alıyorlar bunlar. Seher Kayalar. Bütün hepsi T K P M'li hem sağcı solcu gruplar. Menzil Tarikatı ve Fethullah Gülencilerle çalışarak insanlara işkence yaptılar. Zorla Kur'an'ı yiyeceksiniz dediler. Sonra ne dediler? Şimdi bir haftadır işkence yapıyorlar. Hepiniz Hristiyan olacaksınız diyorlar. Benim çoluk çocuğuma. Elektrik veriyorlar. Elektrik işkencesi yapıyorlar. Çırılçıplak yapmışlar, elektrik işkencesi yapıyorlar. Hepiniz, hepiniz Hristiyan olacaksınız diyorlar. Bunlar tamamen kafayı yemiş yaratıklar. Bu benim saydığım bu kadınların hepsini ben videolarımda sayıyorum. Bunlar aynı zamanda benim e, eski kocamın, ya hiç beraber yaşamadığım kocamın diyelim. Ve nüfus bütün e, belgeler üzerinde bile benim kimliğime el koydukları için ben evli görünmüyorum. Onlar benim kimliğime el koymuşlar, benim kimliğimle yaşıyorlar. Halbuki ben o adamla evliydim. Ve bu çocuklar benim çocuklarım. Ama miras için her şeyi kendi üzerlerine çevirmişler. Alman devletinin bütün devlet daireleri ve polis teşkilatı da dahil olmak üzere hepsi bunlara yardım ediyor. Çünkü neden? Weißer Ring denilen bir yardım kuruluşu, Caritas, Diakonie ve Solvodi denilen yardım kuruluşundaki yaratıklar bunlara yardım ediyorlar. Bunlar Betreuungsbetrug bile yapıyorlar. Yani bakıcı olduğunu iddia ediyorlar. Sahtekar, sahte şeylerle çeşit çeşit isimleri var.
Polonyalı ismi, Romanyalı ismi, Macaristanlı isimleri, her çeşit isim takınıyorlar. İngiliz isimleri. Bütün sahtekarlıklarında Alman devleti onlara yardım ediyor, Türk konsolosluğu onlara yardım ediyor, Türk devleti onlara yardım ediyor. Benim kimliğime el koymuşlar bir kere. Bana defalarca işkence ettiler, Kur'an duası okumayacaksın dediler. Dayaktan geçirdiler, okumadım. Şimdi bu son günlerde Kur'an duası okuyorum diye gene hem Kur'an duası hem de bir şey e, e, İncil yani kutsal kitap duası okuyorum, karışık okuyorum diye bu sefer çocuklarıma öbür türlü yok hepiniz Hristiyan olacaksınız diyorlar. Bunlar sapıtmışlar ya. Regina Noll'ün emriyle hepsini zorla Hristiyan yapmaya çalışıyorlar bu sefer. Beynini yıkıyorlar elektrik şoklarıyla. Aynı çocuklara bundan birkaç ay evvel, birkaç ay bile değil, bir ay, ta kaç sene boyunca aralıklı olarak bir diyorlar ki Hristiyan olacaksınız, bir diyorlar ki Müslüman olacaksınız. Aynı kadınlar. Hasan Hüseyin Sezgin'in evinden çıkmayan kadınlar bunlar. Hakkı Koç'un evinden çıkmayan kadınlar bunlar. Hakkı Koç herhalde soyadlarını değiştirmişler, Koçoğlu yapmışlar. Ya bunlar hepsi birbirleriyle arkadaşlar, akrabalar ya. Bu kadınların birçoğu erkekten dönme ya. Kadın kılıklı yaratıkların. Hepsi Fadime Koç'un arkadaşları ya. Hepsi Saray Esen, Gönül Esen'in arkadaşları, akraba olmuşlar ya. Hepsi Ali Ekber Esen'in sevgilileri ya. Hasan Hüseyin Sezgin'in sevgilileri ya. Nurettin Bozdağ'ın sevgilileri be. Gülay Aslanlar'ın arkadaşları. Nurettin Bozdağ'ın sevgilileri bunlar. Nuray Kaya'nın sevgili arkadaşları. Onunla beraber cinsel ilişkiye giren erkekten dönmeler bunlar. Her türlü grubun içindeler. Sağcı, solcu Türk gruplarının. Burada Almanya'da. Mannheim'dayım ben. Ben Uhlandstraße kırk üç numara çatı katı orta dairesinde oturuyorum. Neckarstadt Ost Mannheim. Bu daireyi istiyorlar. Bu daireyi. Ben onların kimliğine el koymuşum sözde. Ben Sahsenem Sarıgül değilmişim, Filiz değilmişim. Ben sözde onların kimliğine el koymuşum. Çoluk çocuğuma senelerden beridir bana yaptıkları gibi işkence ediyorlar. Bir diyorlar ki Müslüman olacaksınız, bir diyorlar Hristiyan olacaksınız. Müslümanı zorla Müslüman yaptılar. Şimdi de Hristiyan yapıyorlar tekrar. Tekrar bundan sonra tekrar gene aynı şey. Neden? Benim intihar etmemi istiyorlar. Bir sürü insana intihar süsü verdiler, onlar öldürdüler. Ortak doktorları var, doktorlar imza atıyor, intihar süsü veriyorlar. Aynısını Türkiye'de birçok insana yaptılar. Bu kişiler Ahmet Sarıgül'ü, Fatma Sarıgül'ü öldürenler ya. Bu kişiler Veli Koç'u öldürenler, Şenol Çınar'ı öldürenler ya bu kadın, kadın kılıklı sapkın varlıklar. Ben bunları açıkladığım için bize bu işkenceleri yapıyorlar. Bu kişiler Karadeniz kıyısında insanlara kadın kılığında kandırarak dağlara götürüp tecavüz eden erkekler bunlar. Şimdi Avrupa'ya gelmişler, kadın olmuşlar. Hala devam ediyorlar işkencelerine. Hakkı Koç herhalde bilmiyor, kontrol etmedi alt taraflarını, bu kadınlar değiller bunlar. Bunlar erkektiler Hakkı Koç beyefendi.
Senin erkek kardeşlerinle cinsel ilişkiye girenler kadın değildi. Kadın kılıklı erkekten dönmelerdi. Erkekten dönme bile değillerdi o zaman. Neyi inkar ediyorsunuz siz? Murat Kaç senelerce erkeklerle cinsel ilişkiye giriyordu. Masum masum insanlarla. Ali Çetin'in sakat oğlunu senelerce seks kölesi olarak kullandı. Hepiniz kullandınız. Neyi inkar ediyorsunuz? Hala niye uğraşıyorsunuz siz benimle? Rezil yaratıklar sizi. Ali Çetin'in, gazeteci Ali Çetin'in iki oğlunun ikisine de tecavüz ettiniz. İkisinin de ırzına geçtiniz. Utanmıyorsunuz değil mi? Bir de kendinize Alevi diyorsunuz. Ben miyim Cihan Keser? Hepiniz kendinizle ortak olarak çalışan kişileri benim kimliğimi vermişsiniz. Filiz diyorsunuz, Sahsenem Sarıgül diyorsunuz. Benim nüfustaki ismim her zaman Sahsenem Sarıgül'dü. Hakkı Koç bunu çok iyi biliyor. Benim pedofillerimle işbirliği yapıp senelerce bana tecavüz eden yaratıklarsınız sizler. Ve şu anda hizmet ettiğiniz o kadınların hepsi, kadın erkekten dönme o kadın kılıklı yaratıkların hepsi benim pedofillerimin ya erkek kardeşleriydi, ya oğullarıydı ya da kızlarıydı. Gelinlerimiz dediğiniz yaratıklar. Ve benim teyzemin çocukları da sizden aşağı değil. İsmail ileri, Kemal ileri, Müslüm ileri, Murat ileri. Aynı şekilde o erkekten dönmelerle cinsel ilişki